Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Efendim dövizdeki dalgalanmaları, inişi çıkışı soruyoruz. Bir TL'ye de ekonomik kalkan, koruma kalkanı hükümet tarafından ilan edildi.
Evet. Evet.
Ama hala ekonomik piyasa rahatlamış değil. Neler söylersiniz?
Bu kendi vatandaşlarımızdan kaynaklı. Her şeyden önce vatansever insanlar olsaydık zaten ekonomimiz bu düzeye gelmeyecekti. Kendi TL'mizin değerini bilseydik döviz o kadar yükselmeyecekti zaten. Biz kendi vatanımızı kendimiz baltalıyoruz. Reis gerekeni yaptı. Sonuna kadar da destekliyorum. Başımızdan uzun yollar eksik etmesin diyorum. Tek vereceğim mesaj bu. Emekliyim, halimden de memnunum, zamlardan da memnunum. Allah razı olsun.
Peki asgari ücrette %50 zam verildi.
Evet.
Sırada emekli var.
Emekli ve memurlarımız da var.
Emeklilerle ilgili beklentileriniz nedir?
Evet. Kendim de bir emekliyim. Devletim ne uygun görürse razıyım. Çünkü çok zor bir süreçten geçiyoruz. Sadece bakın bu ekonomik kriz bizim ülkemizde yok. Küresel bir ekonomik kriz var. Artı haricen bizim üzerimize bir de dolar ve döviz üzerinden bir saldırı var. Zaten savaş halindeyiz. Bakın dünya stop Erdoğan diyorsa, Erdoğan'ı durdurun Almanya diyorsa, Amerika diyorsa çok affedersiniz elin Avrupalısı köpeğini parlatıyor. Bizi dünyada düne kadar Almanya, Amerika'da kim tanıyordu? Türk'üm dediğinde bilmiyorlardı bile. Stop Erdoğan diyorsa dünya, ben Erdoğan'ın arkasındayım. Kim ne derse desin. Durmak yok, yola devam. Devam ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hoş.
Kardeş, bu zamlar mamlar diyor vatandaşlar.
Ya
Şimdi her şey güzel, asgari ücretler normale döndü de. Yani devlet benden daha iyisini bilir, ekonomistler benden daha iyisini bilir de. Bu devletin iç politikası sıkı izlenmelidir. Eğer bir ülkede devlet iç politikası izlenmiyorsa o devletin vatandaşın sosyal dengesini sağlayamazsınız. Bir, yani denetimler sıkı olacak. Her bakanın kendine göre bir yani istihbarat yani araştırması olacak. Ne yapılıyor, ne yapılmıyor. Ondan sonra kardeşim asgari ücreti 4.000 oldu, kirada çıktı 3.000 lira. Kiraya el atmıyorlar. Ondan sonra yani hükümet değil, muhalefet değil. Kiraya gelince çıt yok. Ya bunu bir düzene sokun kardeşim. Sen 30 sene 40 sene önce yapmışsın 30-40 daire. Verirsin 3.000 lira 4.000 lira kiraya. Zaten sen onun bedelini abontasını almışsın zaten. Yazık vatandaşa yazık yani. Yani devlet yani sıkı denetim yapacak. Bu durumda da ekonomik Düzelir inşallah. İyidir. Vatandaşımız da iyidir. Devletin durumu da iyidir Allah'a şükür. Halimize şükür edeceğiz kardeş. Demiş bir laf var. Dünyayı paylaştırsalar payıma ancak bu kadar düşer. Buna da şükür. Benim ne emeklim var, ne sigortam var, bir şeyim de yok. Çocukların sırtında geçinen bir adamım yani. Şikayetçi de değilim. Niye? Memleketim Suriye'ye benzemesin, Afganistan'a benzemesin, Irak'a benzemesin. İşte bak Suriye'nin vatandaşlarının, gençlerin halini şeyde görüyorsunuz. Yunanistan ateşle yakıyor, barbar bağırttırıyor. Yüzlerce insan denizde boğuldu gitti. Onlar da Allah'ın kulu ya. Ha, yani ben diyeceğim budur yani devlet iç politikasını titizlikle izleyecek yani.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Bu. Sağ olasın abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim ülkede ekonomiyi hep konuşuyoruz, hep tartışıyoruz.
Hı.
Döviz 20'leri gördü, dolar, euro.
Evet.
Tekrar 12'lere, 13'lere düştü.
Evet.
Bir dalgalanma var.
Ha.
Ekonomik durumu baktığınızda, dövizin dalgalanmasına baktığınızda nasıl değerlendiriyorsunuz?
Peki bu 8'den 18'e çıktığı zaman bu insanlar neredeydi? Şimdi 18'den 12'ye düşmüş, insanlar halay çekiyor. Neyin halayını çekiyorlar bunlar? Millet burada şu anda faiz yok, sıfırlamışız veya faiz neye indirmişiz. İnsanların parasını alıp bankalara bırakıp kurdan faiz verecekler anlamında bir şeyler söyledi hükümet.
Bir koruma kalkanı TL'ye.
Ha. Şimdi Türk parasını dolara mahkum ettiler. Şu anda bizim paramız dolar bazına, yani onu soktular. Yani gelin Türk paranızı bankaya yatırın, dolar bazında size faiz verelim anlamında yapıyorlar. Peki bu doların şu anda 12'ye inmesi, 13'e inmesi, yarın 18'e çıkmayacağı ne malum? Yarın 18'e çıkmayacağı ne malum? Peki bunun bir oyun olmadığını ben oyun olduğunu zannediyorum.
Yani dövizin yükselmesini, inmesini mi?
Tabii ki, tabii ki bir gecede 5 lira indiğine göre yine bu insanlar doları aldılar, ceplerine bıraktılar. Türk parasından 18'den bozuldu. Ondan sonra getirir. Evet. Şimdi 100 bin doları olan bir insan, yani atıyorum yani, bir gecede parasını 150 bin dolar yaptı.
Yani bu bizim üzerimizde oynanan bir oyundur. Başka bir şey değil.
Oyunu kim oynuyor işte onu merak ediyoruz.
Oyunu kim oynayacak? Yani ben mi oynuyorum oyunu? Oyunu iktidar oynuyor yani. Kim oynuyor oyunu?
Yani dövizi yükselten iktidar, indiren de mi iktidar diyorsunuz?
Herhalde Kılıçdaroğlu değil. Veya Demirtaş değil cezaevinde. Yapan bellidir de kardeş. Şimdi bunu daha 2 kere 2 4. Eğer sen 5 söylüyorsansa o zaman sana da inanmamak lazım.
Ben merak ettiğimden soruyorum.
Ha.
Vatandaşlarımızın görüşünü merak ediyorum.
Şimdi bak kardeşim. Vatandaş hepsi de aç.
Şimdi bakın burada AK Partilisi de, CHP'lisi de, MHP'lisi de ülkede vatan, devlet esas.
He. He. Kim olursa olsun ya mevzu değil değil. Şimdi amaç siyaset değil bak. Amaç ben HDP'liyim, sen CHP'lisin, o AKP'lidir diye değil.
Olmaması lazım zaten.
Şimdi bizim hepimiz ekmeğe muhtaç olmuş duruma gelmişiz. Kuyrukları görüyoruz yani. Bu insanları bu hale getirenler kimlerdir? İktidardır, kimdir? Yani bana başka şeyler söyletirme. Yani bizim bu durumumuza gelişimiz budur. Eğer bugün dolar inmişse bir hafta sonra sen yine gel buraya, biz yine görüşelim.
Biz her gün buradayız, her gün burada konuşuyoruz.
Ha, tamam bir hafta sonra bu dolar burada kalırsa o zaman ben bir şey demeyeceğim.
Nereye düşer? Düşer mi daha, yükselir mi?
Valla alan toplayan toplayacak, yine çıkacak yani yukarıya.
Hayır hayır, yani bir hafta sonra görüşelim diyoruz ya.
He.
Hani dövizi yükselme gibi bir durum mu işaret ediyorsunuz yoksa iner mi diyorsunuz?
Bence yükselecek.
Yükselecek.
Yükselecek. Piyasadan toplayacaklar, ondan sonra yükseltecekler. Yine böyle bir ortam, yine düşürecekler, milletten parayı toplayacaklar.
Yani veremi gösterip zatürreye mecbur mu edecekler diyorsun?
Ya vallahi senin baban anan bile tanımayacak, öyle bir duruma geleceğiz. Ben sana onu söyleyeyim. He.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum.
He. Tamam.
Sağ olun.
Eyvallah.
Çok teşekkürler. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ülkedeki bir son günlerde döviz bir tırmanışa geçti.
Evet.
Euro 20'ye buldu, dolar 19'a falan buldu. Bir pazar akşamı hükümetin bir ekonomik kalkan, koruma kalkanı açıkladı.
Evet.
Hızlı bir şekilde birkaç saatin içinde gece 5 lira birden düştü. Şimdi kıpırdama olsa da 12'lerde 13'lerde duruyor. Bu tür dalgalanmadan, ekonomiden bir sürü sıkıntımız var.
Var.
Neler söylersiniz birkaç cümle? Nasıl görüyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi benim kendi yaşadığım yerde, kendi doğup büyüdüğüm yerde 10 bin tane küçükbaş hayvanla bir o kadar da ona yakın büyükbaş hayvan vardı. Şu anda sadece 600 tane hayvan var. O da bir kişiye ait. Şimdi üretmeyen bir toplum ekonomik bağımsızlık kazanıp ayakta duramaz. Biz
Hep tüketen toplumuz.
hep tüketen toplumuz. İthal ediyoruz. İthal ettiğimiz mallardan yüksek vergi almaya çalışıyor. Çünkü ekonomik modelimiz buna kaydı. Bu ne zaman kaydı?
2010'dan sonra aslında başlangıçta bu model vardı. 2010'dan sonra tamamen buna yöneldik. Elimizdeki Cumhuriyet'in kazanımları, Cumhuriyet'in ilk ilanından bu yana yapılan bütün kazanımları satıldı. Yok pahasına herkes peşkeş çekildi, satılmadı. Ben o şekilde o satıldı olarak kabul etmiyorum. Satılmadı. Peşkeş çekildi. Sonuçta tarım işlemez oldu.
Çiftçi üretemez oldu diyorsunuz.
Çiftçi üretemez oldu. Hayvancı bugün aldığı yemin fiyatı çuval başı 200 bin lira olmuş ki şu doların yükselmesinden sonra kaç para oldu onu bilmiyorum. Şimdi bu şartlarda olmayacağı zaten belli. Biz hala ithal edip ithal ettiğimiz maldan yüksek vergi alarak ayakta durmaya çalışıyoruz. Peki hep tüketici, tüketici, tüketici üretmeden nereye kadar ithal edecek para nerede? Yani bir yerde gelip bu ekonomi burada tıkanacak ve tıkanıyoruz işte. Yani dolar niye yükseliyor? Çünkü sen aldığın bütün senin ürettiğin, Türkiye'nin ürettiği çok fazla bir katma değerli mal yok elinde. Yani nedir katma değerli mal dediğim? Bilgisayar, tarım aletleri, herhangi çok fazla bir şey yok. Telefon. Demek istediğim şu, bu gelip bir gün bir yerde tıkanacaktı. 20 yıldır bizi idare edenler bu şekilde getirdiler. Şimdi tıkandılar. Artık devretme zamanı geldi bana göre. Yani Cumhuriyet tarihinde 20 sene iktidarda kalan bir iktidar yok. Burası kimsenin, hani orası kimsenin babasının çiftliği değil. Bir insan bırakmayı bilecek. Bırakacak, gidecek yani. Ama enkaz halinde bir ülke bırakacak. Ben 3 maaşla 3 tane çocuğum var. Evim kira değil. 2000'den önce arabam vardı. Arabamla işimi takip ediyordum. Şu anda ben araba alamıyorum. 3 tane maaşla. Çünkü Türk lirasının bir değeri yok. Türk lirasını zaten artık dünya tanımıyor. Kimse tanımıyor. Kendi halkı da zaten hiçbir işe yaramıyor. Yani kendi halkının elinde olsa da hiçbir işe yaramıyor. Ben söyleyeceklerim çok fazla da bu kadar sonlandıralım yani.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Arkadaşımız iş yok dedi. Ben inşaatçıyım. İnşaatlarda iş çok. Nasıl yok? Şu an 200'e yakın, 200 TL'ye yakın adam işçi arıyor. 200 TL'ye sigortası var, şey var. Nasıl yok?
Gelsin ben ona işi bulayım. Bu kadar basit. İnşaatta. Nasıl iş yok? Yeah.
Yevmiye 200 lira diyorsun.
Tabii canım. Usta yevmiyesi 200 lira, 160-170 lira da amele yevmiyesi. Mesleğin varsa 200 lira. Mesleğin yoksa 160-170 lira. Niye burada iş olmaz tabii boyuna.
İşçi bulamıyoruz mu?
Tabii bulamayız. Boyuna sokaklarda gezersen iş olmaz abi. Abi benim işim yok. Çalışmadım, sabahtan gitmedim. Bana da iş yok. Gitseydim işim olacaktı. Doğru mu?
Çalışana iş var diyorsun.
Çalışana iş var abi ya. İş var abi ya. Çalışana iş var. Ha yanlış, bak hükümetin yanlış yönleri var. Ekonomi biraz şeye girdi, çalkantıya girdi.
Sıkıntılı diyorsun.
Sıkıntılı. Onda tamam hemfikirim. Ama yalnız iş yok, şuydu buydu. O işi geçeceğim babam. O işi geçeceğim. Yani millet, ben şöyle düşünüyorum. Millet oturtturmuş lideri Tayyip Erdoğan'ı ortaya yere. Habire Tayyip, habire Tayyip. Amerika'sı Tayyip, Rusya'sı Tayyip, şunu Tayyip, bunu Tayyip, içteki Tayyip, dıştaki Tayyip. Ya arkadaş sorun biraz da bizde ya. Sorun bizde. Ben çiftçi parası alıyorduk zamanında. Tayyip'ten önce. Adam tutuydu. Mesela 10 dönümlük yere 50 dönüm yazıyordu. Çiftçi parası veriyordu. Tamam mı? Bedava. Hibe. Çiftçi parası adam 50 lira, 50 dönümlük para alıyordu. O zamanın gününde 500-600 lira para alıyordu. Hainlik bizde. Hainlik bizde. Bizde de var hainlik. Adam tutuyor çöpe atıyor. Niye atıyorsun kardeşim? 500'e 3 liraya ver millet yesin. Doğru mu? Stok yapıyor yağları. Ha, canlı şahidin. Cebimde de fotoğrafı var. Şok bim. Niye yapıyor kardeşim? Versin. Tamam fiyat yükselirse yüksek fiyattan versin. Niye stok yapıyor benim yiyeceğim şeyi? Niye? Niye yapıyor? Herkes kendi kafasına göre konuşuyor kardeşim. Doğru değil mi? Atmayacaksın kardeşim, atmayacaksın. İsterse başındaki adam, isterse sağcı olsun, isterse solcu olsun. Şimdi bu dönemde bu adamı zedelemek, pandemi var. Etrafımız kuşatıldı. Bu adamı zedelemek ayağına kurşun sıkmak gibidir. Kafana silah dayamak gibidir. İntihar etmektir. Bu adama şey yapmak yani zedelemek. Kafana kurşun sıkıyor. Yani iyi mi olacak? Hadi Tayyip'i gönderdik. Geriden gelen iyi mi olacak? Ya zaten onunla görülüyor. Belli zaten. Doğru mu? Doğru mu? Evet. Ha. Evet. Yani sen deyin ki ben arkadaş benim memleketim elinden gitsin. Ondan sonra ben affedersin değnek gibi gezeleyim. Var mı öyle dava ya? Ey neymiş Z kuşağıymış. Arkadaş çalış. Çalış. Ellerine bir telefon, altına araba, yanına da bir kız arkadaşı sağda solda it gibi gezsin. Ya biz de gençlik yaşadık. Ben daha 15 yaşıma girince hemen babam beni inşaata gönderdi.
Var mı öyle dünya ya? Benim oğlum, bak benim oğlum askerden gitmeden önce üniversite öğrencisi çatı hemen tuttu, hemen inşaata gitti. Çalışmaya başladı. Niye çalışıyorsun oğlum dedim. Baba daha yük olmayayım dedi. O da genç.
Evet.
Var mı öyle dünya ya?
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ben de teşekkür